Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın mutfağı. Bugün çikolatalı sütlü tatlı tarifim var sizlere. Sütlü tatlı tarifimde bu bisküviyi kullanıyorum. Tam olarak on iki tane kullandım. dörde bölüyorum bütün bisküvileri. Şimdi muhallebisini hazırlıyorum. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Tatlının üzerinde çikolata kullanacağım için şekerini eksik kullanıyorum birazcık daha. İsterseniz çok şekerli seviyorsanız bir bardağı tam olarak toz şekerini ilave edebilirsiniz. Kuru malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir litre süt ilavesi yapıyorum. Bir tane yumurtayı ekliyorum. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Muhallebiyi ocağa alarak göz göz olana kadar pişirdim. Şimdi ocaktan alıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Muhallebi soğumadan bir paket vanilya ilave ediyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebimde hiç topaklanma olmadığı için böyle bir tel çırpıcı ile karıştırıyorum. Eğer ki topaklanma olursa muhallebinizde mikserle yapabilirsiniz bu işlemi. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra beş dakika bekletiyorum. Birazcık ılısın, ilk sıcaklığı çıksın. Daha sonrasında bisküvileri üzerine ilave ediyorum. Muhallebi ve bisküvi güzelce karıştırıyorum. Gerçekten kıvamı da çok güzel oldu. Böyle oyuklu bir kek kalıbı kullanıyorum. Yapışmasın diye sudan geçirdim. Suyunu süzdürdüm. Şimdi muhallebimi kek kalıbıma alıyorum. Muhallebiyi kalıba aldıktan sonra şöyle tezgaha vuruyorum bir iki sefer. Muhallebi kek kalıbını iyice yerleşsin. üç dört saat boyunca kalıpta bu şekilde bekletiyorum. İyice soğuyor. Daha sonrasında bir servis tabağına ters çeviriyorum kalıbımı. Kalıbımı sudan geçirdiğim için muhallebim çok güzel bir şekilde kalıptan çıktı. Şimdi üzeri için sosunu hazırlıyorum. Bir paket kremayı tencereye aldım, ısıttım, kaynatmıyorum. Daha sonra çikolatalarını ilave edip iyice karıştırıyorum. yüz kırk gram çikolata kullandım. İstediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Ben birazcık beyaz çikolata, birazcık da bitter çikolata kullandım. Toplamda karışık olarak yüz kırk gram çikolata kullanıyorum. Bir paket kremayla e, sosumu hazırlıyorum. Şimdi hemen soğumadan muhallebimin üzerine döküyorum.
Çikolata sosum soğumadan şimdi üzerini süslüyorum. Ben bu şekilde süsledim. İsterseniz fındık, ceviz ya da Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Görüntü gerçekten çok güzel oldu. Pasta gibi. Doğum günlerinde de yapabilirsiniz. Sanki bir pasta kesiyormuşçasına gerçekten güzel bir görüntü çıktı. Çikolata sosunu ekledikten sonra bir saat kadar dinlendirdim. Gerçekten çok güzel bir şekilde tatlım kesildi, dilimler haline geldi. Görüntü gerçekten pasta gibi oldu. Özellikle yazın yapın ve dolaba bırakın. Yazın sıcaklarında gerçekten gelip gidip yiyebilirsiniz. Dondurma tadında da diyebilirim aslında. Çok lezzetli oldu. Görüntüsü, tadı harika bir tarif paylaştım sizlerle. Muhteşem, lezzetli, efsane bir tadı var. Mutlaka deneyin. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazıyorum. Yine oradan takip edebilirsiniz. Eminim ki çocuklarınız da çok sevecektir. Pasta görünümlü sütlü tatlıyı. Şöyle iç kısmını da size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık dokusu damağınızda iz bırakacak bir tarif paylaştım sizlerle. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.